Arkadaşlar merhaba. Bugün dikkatimi bir şey çekti. Her hafta dört beş kutu şampuan alıyorum. Biz evde dört kişiyiz. Banyoya girip bir kontrol edeyim dedim ki, acaba ne durumda banyo? dört kişinin kullandığı şampuan ne kadar olabilir? bir, iki, üç. Üçü de yarım yarım, yarımdan da biraz fazlalar. dört Restorex, beş Gliss, altı, hep yarım yarım, yedi, sekiz, dokuz. Şu benim. Şu geri, geri kalan sekiz taneyi üç kişi kullanıyor. Fevziye, Mehdiye, Efe. Adam başı üçer tane şampuan düşüyor. Nasıl beceriyorlar onu bilmiyorum. Paylaşımı nasıl yapıyorlar acaba?